Bir dokunuşuyla Mavi Ay Aksesuar stilinize zerafet, güzelliğinize ışıltı katıyor.
En özel günlerinizde şıklığınızı eşsiz kılacak en son moda tasarımlar ve özel mücevher işçiliğiyle hazırlanmış zamansız klasikleriyle Mavi Ay Aksesuar, saat ve takıda So Chic, Watch Me, Kenzo, Cacharel ve daha birçok seçkin markanın en özel koleksiyonlarını beğeninize sunuyor.
Siz de servet ödemeden zerafeti ve güzelliği Mavi Ay Aksesuar'da yakalayın. Mavi Ay Aksesuar Kızılay Caddesi girişinde.
Evrensel Barış'a Doğru sloganıyla yapılan Türkçe Olimpiyatlarının Balıkesir'deki etkinlikleri için yirmi yedi ülkeden seksen öğrenci Değirmenboğazı'nda karşılandı ve Yücel Et Restoran'da kendilerine öğle yemeği verildi. Çok neşeli geçen yemeğin ardından gelen misafirler K R T Haber'e duygularını dile getirdi.
Oldu, yoksa yerim mi doğdu? Yoluna ektim sevgi çiçeklerin unutulup mu soldu?
Evet. <clears throat> Türkiye çok güzel.
Güzel buldum. Peki sen şarkı söylüyorsun değil mi akşam?
Evet, şarkı söylüyorum.
Hangi şarkıyı söyleyeceksin?
Dağlar Dağlar şarkısı.
Dağlar Dağlar.
Evet.
Peki biraz mırıldansana.
Ellerimle büyütüyüm, solar iken dirittim. Çiçeğimi kopardın sen, ellere verdin.
Benim adım Samridi, soyadım Trikatri.
Nepal.
Nepalliyim.
Evet.
on beş yaşındayım. Geçen sene Türkiye'ye geldim, yarışmacıydım.
Hı hı.
Bronz madalya kazandım ve bu sene yine geldim. Ama turne için geldim. Biz Ege bölgeye gidiyoruz ve şehirlere, yani programlar falan yapıyoruz. Şarkı söylüyorum programlarda.
Balıkesir'i nasıl buldun?
Yani şimdi geldik ama güzel.
Yemek yediniz değil mi?
Yani evet, evet ama güzel buldum yani.
Çok güzel. Türkiye nasıl?
Yes. Türkiye tabii ki, tabii ki çok güzel.
Geçen sene de gelmişsin. Evet.
Yani gerçekten çok güzel. Benim yani kendi ülkem gibi hissediyorum burada.
Türkçen de çok güzel bu arada.
<laughs> Teşekkürler.
Gerçekten Türkçen de çok güzel.
Teşekkürler.
Ben Ayten Hacıyeva, Azerbaycan'dan katılıyorum. Ee, şarkı söyleyeceğim. Böyle.
Türk
Türkiye'yi nasıl buldun?
Türkiye çok güzel. Ee, insanları misafirperver. Ee, yemeklerde biraz problem olsa da.
yemeği beğenmedim mi? <laughs> Buradan Balıkesir halkına ne söylersin?
Hayır. Balıkesir halkına Sevgilerimi, saygılarımı, onları çok sevdiğimi, onlardan onlara Azerbaycan'dan salam getirdiğimi söylüyorum.
Teşekkür ediyoruz, sağ olun.
Bir şey değil.
Hep birlikte yeni bir dünya kuruyoruz. Sevgi dili Türkçe ile buluşuyoruz. Hep birlikte yeni bir dünya kuruyoruz. Sevgi dili Türkçe ile buluşuyoruz.
Yemeğin ardından oluşturulan bir konvoyla yabancı konuklar şehir merkezine gelerek ziyaretlerde bulundu.